Sevgili izleyiciler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Geçen videomuzda İçişleri Bakanı Nazım Bey meselesini halletmişti en son Ethem Bey. Şimdi yine tekrar devam ediyoruz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ücretsizdir. Yani abone ol tuşu var. Oraya bastığınız anda abone oluyorsunuz. Beğenirseniz videolarımı beğeni tuşuna basınız. Bir kişinin abone sayısı ne kadar fazla olursa, izlenme sayısı ve beğeni sayısı ne kadar fazla olursa YouTube algoritması o videoları daha fazla ön plana çıkartıyor. Desteğinizi bekliyorum. Ethem Bey bir taraftan tedavisini sürdürürken diğer taraftan cephedeki ordunun durumunu düşünüyordu. Ethem Bey'in Kuvayi Seyyare kuvvetleri yaklaşık 100 kilometre genişliğindeki bir cepheyi kontrol ediyordu. Tabi bu arada söyleyeyim, bu arada düzenli ordu henüz hazır değil. Yani aradan 1,5 sene geçmiş. Bu tarih Eylül 1920, yani 19 Mayıs 1919'dan sonra yaklaşık 1,5 sene geçmiş. Ortada daha düzenli ordu yok. Kuvayi Seyyare'deki subay ve askerler bezgin ve yorgundu. Bu kuvvetin süratle takviyeye ihtiyacı vardı. Eğer düşman ciddi bir hücumda bulunsa bir yenilgi olabilirdi. Ethem Bey yeni yeni kurulmaya başlanan düzenli ordunun varlığından faydalanarak kuvvetlerinin biraz geri çekilmesini ve dinlendirilmesine izin verilmesini arzu ediyordu. Bu fikrini Genelkurmay Başkanı İsmet Bey'e açtı. İsmet Bey bu talebi şimdilik uygun bulmadı. Ethem Bey kuvvetlerini takviye edeceğini söyledi. Ayrıca bu konuyu Ali Fuat Paşa ile de konuşmasını söyledi. Ethem Bey bunun üzerine Ankara'dan tekrar Eskişehir'e döndü ve Ali Fuat Paşa ile görüşmeye karar verdi. Ethem Bey'in tedavisiyle ilgilenmek üzere yanına bir doktor verildi. Fakat genç ve tecrübesiz bu doktor Ethem Bey'in midesi veya başı ağrıdığı zaman aspirinden başka bir şey vermemektedir. Daha sonra Ethem Bey anılarında anlatıyor. Almanya'da kendisini tedavi eden doktorlar bu doktorun tamamen yanlış bir tedavi uyguladığını söylemiş. Bu arada Yunanlılar ani bir baskınla Gediz'i işgal ederler. Böylece Demirci, Simav ve civarına hakim olmuş olurlar. Yunanlar gözlerini artık Kütahya'ya dikmişlerdir ve en ufak bir fırsatta buraya saldıracaklardır. Bu nazik ve tehlikeli durum karşısında Ethem Bey Eskişehir'den Kütahya'ya gelir. Kuvvetlerini denetler.
Eylül 1920'de Ali Fuat Paşa da Ethem Bey ile görüşmek için Kütahya'ya gelir. Ali Fuat Paşa'nın ziyaretinin sebebi yeni yeni kurulan düzenli ordunun şekillenmesi hakkında Ethem Bey'in fikrini almaktır. Yeni düzenlemeye göre düzenli ordu kurulduğunda Kuvayi Seyyare Kuvvetleri süvari kuvvetleri şeklinde yeniden şekillendirilecektir. Ethem Bey bu fikre karşı çıkmaz ve tamamen katıldığını söyler. Bu konu çok önemli. Yani çok çok önemli. Çünkü ilerleyen günlerde, ilerleyen zamanlarda Kuvayi Seyyare'nin bu şekilde bir süvari kuvveti olarak düzenli orduya katılması fikrine ağabeyleri Tevfik Bey ve Reşit Bey karşı çıkarlar. Ama Ethem Bey karşı çıkmıyor ve düzenli orduya, Kuvayi Seyyare'nin düzenli orduya katılmamasını çok tehlikeli bulan Mustafa Kemal Paşa arkadaşları bu şekilde artık Ethem Bey'i tasfiyeye karar verirler. Daha doğrusu Ethem Bey ve ağabeylerini. Bu arada Ethem Bey Ali Fuat Paşa'ya Gediz'de ayrı bir şekilde duran Yunan ordusuna kesin bir darbe vurmak niyetinde olduğunu söyler. Çünkü Ankara'da meclis ve hükümet merkezinin Sivas'a taşınması tartışılmaktadır. Hatta İsmet Paşa da bu fikri desteklemektedir. Eğer Gediz'de bir galibiyet alınırsa Türk ordusunun istediği zaman düşmanı vurup yenebileceği gösterilmiş olacaktır. Böylece meclis ve hükümet merkezinin Sivas'a taşınmasından vazgeçilecektir. Ali Fuat Paşa bu konuyu Genelkurmay ile görüştükten sonra kararı bildireceğini söyler. Bu arada Kuvayi Seyyare'ye son günlerde katılan Eskişehir Milis Süvari Alayı'nın 600 kişi, diğer bir piyade milis taburunun 500 kişilik mevcudu ile Kuvayi Seyyare tekrar 5000 kişilik mevcuduna ulaşmıştır. O günlerde Mustafa Paşa'dan tarihsiz bir mektup alır. Muhterem Ethem Beyefendi, Doğu sınırlarımızdaki Ermeni belası bizim zaferimizle sonuçlanmıştır. Birçok maddesi bizim yararımıza olmak üzere bir anlaşma yapılmak üzeredir. Geçenlerde bildirdiğim gibi dış ülkelerdeki vaziyetimiz fevkalade iyi durumdadır. Eskişehir'de çıkan Yeni Dünya Gazetesi'nin bundan sonra Ankara'da çıkarılmasını biz arkadaşlar uygun buluyoruz. Hakkı Behiç Bey'in mektubunda gerekli bilgi verildiğinden bu konuyu fazlaca uzatmayacağım. Yalnız şurasını bildirmek lazım ki Sovyetler Birliği'ndeki 3. Enternasyonal'a bağlı Ankara'da bir genel merkez kuruldu. Bu cemiyetin merkezine ben, sen ve Refet Bey alındık. Yeni Dünya Gazetesi işte bu cemiyetin yayın organı olacaktır. Hakkı Behiç Bey cemiyetin genel sekreteri olmuştur. Bu konuya ciddi şekilde çalışmak lazımdır. Çünkü genel menfaatimiz bunu gerektiriyor. Hazırlanmakta olan program tamamlandığı zaman size de gönderilecektir. O zaman okur ve derhal gereken yerlerde merkez ve şubeler açılmasına yardım edersiniz.
Eskişehir'deki matbaanın hemen Ankara'ya gönderilmesine izin veriniz. Hacı Şükrü Bey matbaanın nakledilmesiyle görevlidir. Hakkı Behiç Bey kardeşimizin samimiyetine benim kadar sizin de emin bulunduğunuza eminim. Sıhhat ve afiyet muhterem yoldaş. Bakın Mustafa Kemal Atatürk mektubunu yoldaş diye bitiriyor. Çünkü konu Sovyetlerle alakalı. İşte ne dersiniz? Bunlar konjonktür. Hakikaten Rus-Sovyet merkezinin mali ve siyasi yardımları görülüyordu. Ankara'nın Moskova İhtilal Merkezi ile dostluk münasebetleri günden güne artıyordu. İki ülke arasında yapılan anlaşma doğrultusunda 15 Mayıs 1919 ile 2 Kasım 1923 tarihleri arasında Sovyetler Birliği'nden toplam aşağıdaki yardımlar gelmiştir. 45 bin adet tüfek, 52 bin adet cephane, 166.910 adet çeşitli top mermisi ve benzer savaş malzemesiyle birlikte Türkiye'nin 1920 ve 1921 yıllarındaki Milli Savunma Bakanlığı bütçesi kadar askeri yardım yapmıştır Sovyetler. Bu askeri yardımın toplam bedeli 82 milyon TL'dir. Ayrıca 16 Mart 1921 yılında yapılan bir anlaşma ile yılda 10 milyon altın ruble yardım edilmiştir. Bu yardım da birkaç yıl sürmüştür. Yani görüyorsunuz, yani Rusların yaptığı yardımlar Türkiye'nin 1920 ve 1921 yılındaki Milli Savunma Bakanlığı bütçesi kadar ki savaş yılları. Fakat tabii burada başka bir ayrıntı daha var. Bu yapılan yardımların, daha doğrusu paranın büyük kısmı Orta Asya'daki Türk Cumhuriyeti'nden, Türklerden, Müslümanlardan gelmiş. Bu pek söz edilmez. Ethem Bey, Gediz'deki Yunan kuvvetlerine karşı hücuma geçilmesi için bir harp meclisi düzenlenmesini teklif eder. Bunun üzerine Batı Cephesi Kumandanı Ali Fuat Paşa, Grup Kumandanı Albay Köprülü Kazım Bey, 8. Fırka Kumandanı Yarbay Arif Bey, bu Ayıcı Arif Bey, karargahındaki çadırda ayı beslediği için Ayıcı Arif Bey olarak anlıyor. Kuvayi Seyyare Kumandanı olarak Ethem Bey ve Kuvayi Seyyare Kurmay Başkanı Halil Bey Kütahya'da toplanırlar. Ali Fuat Paşa Ankara'dan gelen bir telgraftan söz ederek Konya'da bir isyan çıktığını, Ethem Bey'in kuvvetleriyle bu isyana müdahale edilmesinin istendiğini bildirir. Ethem Bey ise zaten cephede durumun kritik olduğunu, kendi sağlık durumunun da müsait olmadığını söyler. Ayrıca Albay Refet Bey'in tercihen İçişleri Bakanlığı'na getirilmesinin bu gibi işlerde bir hizmetinin geçmesi olduğunu söyleyerek Refet Bey'i bu görev için tavsiye eder.
Ali Fuat Paşa Garp cephesinin yani Batı cephesinin kuruluşu ile Konya isyanını kendi anılarında şöyle anlatıyor. Bütün didinmelerimiz sonucunda 1920 senesinin Ekim ayında Garp cephesinin durumu şöyleydi. 1. 1. 32. ve 140. Piyade alayları ile 4 toplu sahra, 4 toplu dağ ve 2 toplu obüs bataryasından ve bir süvari bölüğü ile her piyade alayında 4 makinalı tüfekli, makinalı tüfek bölüğünden müteşekkil Süvari Yarbayı Arif Bey kumandasında 24. Piyade Fırkası. 2. 70, 126 ve 127. Piyade alaylarından ve 4 toplu sahra, 2 toplu dağ, 2 toplu obüs bataryasından ve bir süvari bölüğü ile her piyade alayında 4 tüfekli bir makinalı tüfek bölüğünden müteşekkil Erkanı Harp Yarbayı Arif Bey kumandasında 11. Piyade Fırkası. 3. Yine aynı teşkil durumunda olan ve Yarbay İzzet Bey, daha sonra orgeneral olan İzzettin Çalışlar kumandasında 61. Piyade Fırkası. 4. Terkip itibariyle aynı durumda olan ve Kurmay Binbaşı Halis Bey, daha sonra Korgeneral olarak emekli olan Halis Bıyıktay, İstanbul kumandanı. Erkanı Harp Binbaşısı Halis Bey kumandasında olan 23. Piyade Fırkası. 5. Bünye olarak kendilerinden önceki kuruluş işinde olan ve cidden büyük bir kahraman olarak tanınan Şehit Nazım Bey kumandasındaki 51. Piyade Fırkası. 6. Kurmay Yarbay Hayri Bey kumandasında olan Mürettep Fırka. 7. 14. ve 15. Süvari alaylarından ve her alayda 4 tüfekli bir makinalı tüfek bölüğünden müteşekkil Süvari Yarbay Suphi Bey kumandasında 1. Süvari Fırkası. 57. Piyade Fırkası ile Mürettep Fırka ve 1. Süvari Fırkası merkezi Konya'da bulunan Albay Fahrettin Bey'in, Orgeneral Fahrettin Altay'ın 12. Kolordusu'na bağlanmıştı. Bu nizami kuvvetlerin yanı başında Ethem Bey'in milli kuvvetleri de vardı. Bunların en mühimi de Ethem Bey'in başında bulunduğu Kuvayi Seyyare teşkil ediyordu. Bunlar hep Ali Fuat Paşa anlatıyor. Ethem Bey'in kuvvetleri her bakımdan harbe daha hazırlıklıydı. Bu milli kuvvetleri en değerli subaylarımız tensik ve takviye ile ilk günden beri büyük ehemmiyet veriyordu. Çünkü isyanları ancak bu kuvvetler bastırmış. Mesela Demirci saldırısında Yunanlara en ağır darbeyi Ethem Bey kuvvetleri indirmişti.
Ortak bir harekat ihtiyacı olduğu zaman Ethem Bey'den daima itaat ve cesaret gördüm. İkazlarımı hürmet ve anlayışla karşılıyordu. Bu kadar didinmemize rağmen Batı cephemiz 1920 yılı Ekim ayında 30 bin tüfek, 105 makinalı tüfek, 5000 kılıç, 52 top, 7 bataryadan ibaret bulunuyordu. Bugün pek az görülen bu ordu canımızı dişimize takarak başarabildiğimiz kuvvetti. Yani 30 bin tüfek demek, yani demek ki 30 bin kişi düzenli ordu tarihte. Yani dikkatinizi çekerim. 19 Mayıs 1919'dan sonra 1,5 sene geçmiş. Hala düzenli ordu 30 bin kişi mesabesinde, yani batıda Yunan'a karşı. Tabi bu arada bu ordu da öyle çok ciddi bir savaşa girmedi. Sürekli Ethem Bey girdi. Ethem Bey işte Demirci galibiyetini aldı, Gediz galibiyetini aldı. Ocak 1921 yılında, yani yaklaşık 19 Mayıs 1919'dan 20 ay sonra düzenli ordunun ilk galibiyeti işte İsmet Bey komutasında İnönü Savaşı oldu. Birinci İnönü. Bu savaşta da zaten bu savaştan dolayı da İsmet Bey'e İnönü soyadı verildi. Unutulmasın ki Batı cephesinin ancak hazırlanabilen bu kuvveti Yunan ordusunun Bursa-Uşak cephelerinde bulunan 9 piyade fırkaları kuvvetinin yarısı ile 4'te 3 arasında bir varlıktı. Birinci Dünya Savaşı'nı mütarekeden önceki günlerde Kafkas cephesi istisna edilecek olursa hiçbir cephede bu miktar ve teşkilatta başka bir kuvvetimizi bir araya toplayamamış olduğumuz düşünülürse bin bir mahrumiyet içinde ve bu kadar kısa zamanda meydana getirdiğimiz ordumuzu küçümsememek icap eder. Yani kısa zamanda dediği de 20 ay. Yani 18, 1,5 sene. Ankara'da yine Fuat Paşa devam ediyor. Ankara'da Milli Savunma Bakanlığı bazı kıtalar teşkiline muvaffak olmuştu. Fakat bunlar hem sayı bakımından yeterli değildi hem de daha çok geri hizmetler için teşkil edilmişti. Bunlardan hiçbirisi de Batı cephesine sevk edilmemişti. Gediz saldırısı üzerinde olumlu olumsuz çok söz söylenmiştir. Bu sebeple Çerkez Ethem Bey hadisesinde bir dönüm noktası olan mevzu üzerinde durmak ve tarihi hakikatleri tespit etmek icap ediyor. Saldırının neticeleriyle alakalı olduğu için Batı cephemizdeki birliklerin yerlerini tekrar hatırlatmak icap eder. 24. Fırka Kumandanı Suvari Yarbay Arif Bey'e bağlı hususi teşkilattaki kıtalar. Gökbayrak Taburu Bağçeçik İznik arasında, Pazarcık ve Yenişehir Milli Taburları İnegöl ve Yenişehir'de bulunuyordu ve düşmanla temas halindeydiler. 24. Fırka Pazarcık Nazif Paşa arasında ihtiyat kuvvet olarak bulunuyordu. Ethem Bey kumandasındaki 1. Kuvayi Seyyare Çavdarhisar'da bulunuyordu. Düşman da savaşta bulunan en ön birlikler bunlardı. Kumandanı Albay Fahrettin Bey olan 12. Kolordu ile kumandanı Kurmay Yarbay Hayri Bey kumandasındaki 23. Fırka Afyonkarahisar'da yedekte bulunuyordu. Kumandanı Kurmay Yarbay Nazım Bey komutasındaki 57. Fırka Denizli'de düşmanın güney kanadındaydı. Batı cephesinin ihtiyatı Albay Nazım Bey'in kumandasında idi ve Ertuğrul grubu adını taşıyordu. Grup 11. ve 61. fırkalardan teşekkül etmişti. Eskişehir Seyit Gazi arasındaydılar. Garp cephesinin diğer kıta ve kolları Eskişehir, Afyonkarahisar, Konya hattını teşkil ediyorlardı. Bugünkü rakamlar ve kıymet ölçüleri içinde pek mütevazi kalan bu kuvvetler zaferi kazanacak olan milli ordunun çekirdeğiydi. Safında toplanan o binbir dert ve yokluk ile örülü yurt sevgisini, istiklal sevgisini temsil edebilen cesur ve fedakar insanlar idiler. Onları bugün eleştirirken o şartları hatırlamak vicdan borcudur, diyor Ali Fuat Bey ve sözleri burada bitiyor. Şimdi burada başka bir önemli bir isyan olan Konya isyanı ama tabii Yozgat Çapanoğlu veya Bolu Düzce isyanları veya Ahmet Anzavur isyanı kadar kuvvetli bir isyan değil. Ali Fuat Paşa Ankara ile görüşmeye başlar. Ankara'dan gelen haberde Refet Bey'in Konya isyanı için görevlendirildiği, Kuvayi Seyyare'den bir kıtanın da Refet Bey emrine verilmesi istenir. 3 gün sonra gelen bir haberde Konya isyanını Delibaş isminde bir serserinin çıkardığını ve sadece Konya şehir merkeziyle sınırlı olduğunu öğrenirler. Bunun üzerine Konya'daki kuvvetlerin geri dönüşü beklenmeden 23 Ekim 1920'de Yunan ordusuna karşı şiddetle hücum edilir. Akşama kadar süren çarpışmalardan bir netice alınamaz. Ethem Bey, Ali Fuat Paşa'ya bir atlı haberci göndererek kendisinin düşmana yedek kuvvetlerle saldırmak istediğini, emrini beklediğini söyler. Ali Fuat Paşa'dan gelen cevapta ise piyade kıtalarının geri çekildiğini, kendisinin de hemen yerlerini terk ederek geri çekilmesini emreder.
Bu emir üzerine Ethem Bey kuvvetlerini Köprühan yakınlarındaki bir vadiye çeker. Kısacası Ali Fuat Paşa emrinde bulunan düzenli ordu birliklerinin başarı gösteremedikleri anlaşılıyordu. Yani bakın, Ethem Bey Demirci galibiyetini, savaşını kazanıyor ki orada 500 şehit verilmiş yani. Ondan sonra diğer yerlerde başarı gösteriyor, isyanlara bastırıyor ama Ali Fuat Paşa komutasındaki düzenli ordu yani başarı gösterememiş burada. Yani burada Ethem Bey ve Kuvayi Seyyare'nin önemini vurgulamak istiyorum. Ethem Bey'in gönderdiği keşif kolları Gediz'in boşaltıldığını, General Kondilis kuvvetleriyle Uşak'tan gelen iki piyade alayının birleşerek Ethem Bey kuvvetlerine hücuma hazırlandığını bildiriyordu. Bunun üzerine Ethem Bey Ali Fuat Paşa'ya bir haber göndererek kendisinin düşman üzerine bir hücuma kalkacağını, Paşa'nın elindeki düzenli ordu birliklerini acilen göndermesini ister. Fakat Albay Kazım Bey imzalı gelen haberde Ali Fuat Paşa'nın Kütahya'ya çekildiği haberini alır. Sabahla birlikte şiddetli bir çarpışma tekrar başlar. Takviye kuvvetler de alan Yunan ordusu Ethem Bey kuvvetlerini Gediz'in 3 kilometre gerisine çekilmeye zorlar. Akşam olur ama bütün gece çarpışmalar devam eder. Bilhassa Yunan efsun alayları şiddetli hücumlarla saldırmaktadırlar. Sabaha gelindiğinde Ethem Bey kuvvetlerinin durumu çok kötüdür. Birlikleri sabah yapılabilecek son bir saldırıyı daha kaldıramayacak durumdadır. Fakat kaderin tatlı bir cilvesi sonucu gönderilen keşif kolları Yunan kıtalarının geri çekildiğini göstermektedir. Halbuki Ethem Bey de kuvvetlerini geri çekmeyi düşünmektedir. Geri çekilen düşman kuvvetleri süvari birlikleri tarafından kovalanır. Düşman Uşak'ın 5 kilometre kuzeyindeki asıl mevzilerine kadar çekilir. Böylece Gediz, Simav ve Demirci'den meydana gelen geniş bir alan tekrar ele geçirilir. Birkaç gün sonra da Kuvayi Seyyare Kumandan Yardımcısı Tevfik Bey, yani ağabey Ethem Bey'in, ortanca ağabeyi, ufak bir çarpışma ile Gördes şehrini düşmandan geri almıştır. Bu Gediz Savaşı'nda Ethem Bey kuvvetleri 200 şehit, 500 yaralı kaybı vermiştir. Burada yine dikkatinizi çekerim. Demirci Savaşı'nda Ethem Bey kuvvetleri 500 şehit veriyor, kazanıyor. Bu savaşta da 200 şehit veriyor, kazanıyor. Birinci ordunun, düzenli ordunun ilk kazandığı savaş olan İsmet Bey kumandasındaki 1. İnönü Savaşı'nda verilen şehit sayısı sadece 93. Yani ben bir Ankara'da Kara Harp Okulu'nda bir askeri tarihçi albay ile konuştuğumda, yani bu Birinci İnönü Savaşı'nın aslında bir savaş olmadığı, ufak bir çarpışma olduğu, düzenli orduya işte moral kazandırmak, işte Mustafa Kemal ve arkadaşlarına millete bir moral kazandırmak için bunun çok önemli bir savaş olarak lanse edildiğini söylediğinde doğru dedi. Yani böyle Birinci İnönü Savaşı çok böyle bir savaş sayılmaz, çarpışmadır şeklinde söyledi ama tabii bir düzenli ordunun ilk savaşıydı. Bu Ethem Bey'in kazandığı Gediz Savaşı'nın önemli bazı sonuçları olmuştur. 1. Bu yenilgi düşman üzerinde büyük bir etki meydana getirmiş ve bu yenilgi üzerine Atina'da Venizelos hükümeti düşmüştür. Çok önemli bu. 2. İlk defa Kuvayi Seyyare ve düzenli ordu birliklerinin beraber girdiği bir savaşta galip gelinmiştir. 3. Ali Fuat Paşa görevden alınmıştır. Yerine İsmet Bey getirilmiştir. Yani Batı Cephesi kumandanlığına. Aslında bu olay artık zararlı olarak görülmeye başlanan Ethem Bey ve Kuvayi Seyyare'nin tasfiyesine başlangıçtır. Gelişen bazı olaylar da bunu kolaylaştırmıştır. Çünkü İsmet Bey Kuvayi Seyyare'nin tasfiye edilmesinin en hararetli destekçisidir. 4. Batı Cephesi Komutanlığı Batı Cephesi ve Güney Cephesi olmak üzere ikiye bölünmüştür. Bu kitabın kırılma bölümünün birinci kısmını bu şekilde tamamladık. Burada tabii kırılma başlamış gerçekten. Ali Fuat Paşa'nın Batı Cephesi Kumandanlığından alınması yerine İsmet Bey'in getirilmesi artık Mustafa Kemal Paşa'nın demek ki Ethem Bey'i tasfiye etmeye karar verdiğinin bir işareti ki bundan sonra meydana gelecek olaylar da bunları doğruluyor. Tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bilgi paylaşıldıkça artan tek şeydir. Lütfen Zileli Orhan YouTube kanalıma abone olun. Abone olunuz, destekleyiniz, beğeni yapınız. Bu şekilde desteğinizi esirgemeyiniz. Tekrar birkaç gün sonra görüşmek üzere. Size saygılar ve sevgiler.